Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Kerem Bursin'in bugünkü Instagram paylaşımını takdim ediyorum. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz köpeği Hector'la birlikte arabadan muhteşem bir fotoğraf paylaştı. İşte sizler için bu tatlı görüntüleri bir araya toplayarak yayınlıyorum. Umarım ki bu tarz videoları beğeniyorsunuzdur. Eğer bu tarz videoların devamını görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.